Evet, Safranbolu Tokatlı Kanyonu.
Buradan mı atacağız şimdi? Atalım.
Al jetonunu da.
Öyle mi atıyorsun?
Evet.
Değil mi?
Aha, at at. Tamam, geçebilirsin. Az önceki videoda merdivenlerin gözüktüğü alandan buradan aşağıya ineceğiz. Şimdi bakın insanlar geliyor. Çok süper bir yer. Burası Kemer Köprüsü. Buranın artık Tokatlı Kemer Köprüsü mü sayılıyor? Ne sayılıyor bilmiyorum ama eski bir köprü olsa gerek. Eski bir yapıya benziyor. Su kemerine benziyor aynı. Şimdi buradan aşağıya kanyonun içine giriyoruz. <laughs> Bayağı derin bir kanyon. Şu şekilde. Şu anda. Çok güzel. Yalnız bir tehlikesi var. Burası komple ahşap. Kalın, sağlam ahşaplar olmasına rağmen bakın kanyonun derinliğini görüyorsunuz. Şu anda bulunduğumuz bölgeye göre şu ağaçlar çok aşağıda. Ve biz bu büyük ağaçların da üzerindeyiz. Gel bakalım. Şu anda iniyoruz. Burası Tokatlı Kanyonu denilen yer. Giriş 4 TL. Jeton atarak içeri girebiliyorsunuz.
Az önceki yer. Terastan çektiğimiz yer. Bu şekilde ağaçların içinde.
كل هذا يمكن.
Şu şekilde devam ediyor. Şimdi buradan ineceğiz. Buradan az önce çektiğim yerin içerisindeyiz. Ve görüyorsunuz kayaların yapısı çok hoş. Sanki sonradan yapılmış gibi. Ama çok iyi. Yine kanyon. İnsanlar çıkıyor. Görüyorsunuz. Bu şekilde. <laughs> Leyla, sanki bu kayalar yani zamanında örülmüş gibi değil mi? Örme taş gibi. Evet. Acaba bu kemer köprü yapıldığı dönemde yapılan bir inşaat mı bu? Yani o döneme ait, yoksa tek parça kayanın sonradan sonraya şekillenmiş hali mi? Ama çok tehlikeli biliyor musun? Şu anda durduğumuz yer.
Değil mi? Bu ceviz ağacı.
Şu anda durduğumuz yer çok tehlikeli. Bu kaya sanki kopmak üzere gibi.
<laughs>
Şimdi böyle şeyler bana çok tehlikeli geliyor. Biraz da korkuyorum. <laughs> Kayalar. Evet, var. Biz bu taşların üzerinden geldik arkadaşlar. Bu ceviz ağaçları. Burası bu şekilde devam ediyor. Çok hoş bir yer. Yani burada bu kadar güzel bir yer olacağı hiç aklıma gelmemişti. Şu anda o büyük kanyonun içerisindeyiz. İçeride yürüyoruz. Buralar doğal oluşum mu bilmiyorum ama çok hoş bir yapısı var. Buradan bir çıkış vermişler.
Bak burası mağara şey gibi herhalde.
Burada bir ufak mağara benzeri bir şey var ama mağara yok.
Merdiven var.
Mağara yok, orada bitiyor.
Değil mi orada?
Tabii. Şöyle.
Evet.
Ve çok büyük
Çok yüksek. Bilemiyorum.
kayaların altında yürüyoruz şu anda. Çok acayip. <laughs> Ama korkunç. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Burada insanın kafasına kaya düşebilir ha. Hiçbir önlem olmaması çok kötü.
Yani artık biz mi fazla korunmacı davranıyoruz bilmiyorum ama normal şartlarda arkadaşlar burada en azından çatısı olması lazım buranın.
Gidiyor bu yol böyle gider mi?
Bu yol böyle. Dur bakalım. Evet arkadaşlar, yol bu şekilde devam ediyor. Aşağıda toprak düzlüğe inene kadar. Burada böyle bir yer var. Bakın böyle çıkabiliyorum. Şurada mağara benzeri bir yer var. Şu anda çıktım. İçerideyim. Burada bu mağara benzeri yerin içindeyim. Bu muazzam bir şey. Bu doğal oluşum mu bilmiyorum ama. He Leyla, çeksene beni. Leyla. Arkadaşlar bir önceki videomu çektiğim teras şurası bakın. O terasın üzerindeydik ve çok yüksekti. 80 metre yüksekliği varmış yazana göre. Teras mühendislik olarak herhalde esnemesi normal olabilir ama teras hafif hafif esniyor, böyle sallanıyor üzerinde insanlar hareket ederken ve çok korkunç bir insanın içinde bir ürperti bırakıyor. Ha düştük ha düşeceğiz diyorsun yani. Aha gidiyorsun. Çekti mi beni? Çek beni de çek, ne var? YouTube videomuz bu bizim. Ben bulunduğum bölgeyi çek yani, hani nereye çıktığımı. Nereye çıktığımı. Şimdi buradan iniyorum. Aha arkadaşlar burası kaygan. Şöyle çıktığım yerden ineyim. Taşların yapısı çok güzel. Şimdi az önceki yere indim. Orada videoyu kapatmak zorunda kaldım çünkü koşar adım indim. <laughs> Buralar böyle doğal olması açısından böyle basit basit oturma yerleri yapmışlar. Çok hoş. Çok kibar. Ama çok eski, bu kendini bile taşımayabilir. Evet, görüyorsunuz. Kayalar tamamen doğal oluşumlar. Buranın tarihiyle alakalı da altyazıda açıklama bölümüne bir yazı geçerim. Bu gerçek anlamda burası muhteşem. Herkesin gelip görmesi gereken bir yer bence. İmkanı olan herkesin. Hani biz burada yaşıyoruz. Bartınlıyız.
Buraya gezmeye geldik. Çok da iyi oldu. İyi ki gelmişiz. Burası böyle ormanlık alan. <laughs>
Altı altına geldi.
Her Türk'ün aklına geleceği gibi benim de aklıma şimdi şey geldi. Burada 10 numara piknik olur. <laughs> Ama arkadaşlar böyle yerlerde ateş yakmayın. Doğaya zarar vermeyin. Çünkü korunması gereken yerler çok güzel yerler. Gerçek anlamda çok hoş.
Şurası cam teras.
Evet, cam teras ben az önce çektim. Şimdi indiğimiz yer yine az önceki gösterdiğim tamamen doğal. Bakın kayaları görüyor musunuz? Burası kanyonun içi şu anda ve en dibine indik kanyonun. Buraya inmek için yollar yapmışlar. Çok güzel fakat çok sağlıklı değil, açık söyleyeyim. Altında hiçbir metal destek göremedim. Hep ahşap. Ve bazı yerler gerçekten yüksek. Bu ağaç korumaların düşmesi, merdivenin düşmesi demek. Burada can kaybına yol açabilir yani üzerindeki insanlar düşerse. Şu anda geldiğimiz bölüm.
Kayaların arası.
Bakın. Arkadaşlar video biraz sarsıntılı olabilir maalesef. Gimbal'ımız vardı. Gimbal'ı getirmeyi unuttuk. Çünkü buraya başka bir iş için geldik. Gelmişken gezilecek yerlerine bakalım dedik internetten. Tokatlı Kanyonu ve Kristal Cam Terası bulduk. Onun üzerine geldik. Böyle hazırlıksız oldu. Kusuruma bakmayın. Buralara tekrar gelip tekrar video çekersem, yeni video çekersem yani ekipmanla geleceğim. Yeni videolar atıp bu videoları kaldırırım tekrar. Su çok berrak. Gördüğünüz gibi. Muazzam güzel. Ve şu anda bulunduğumuz bölüm böyle. Kanyonun en aşağısı. Çok güzel bir yer. Bir daha buraya gimbal'la geliriz.
Hı hı.
Bir çekim yaparız. Yaka mikrofonu da getirmek lazım. Burada şu anda köprü üzerinden geçeceğiz. Çay içme yeri var herhalde. Çay içme yerinden de geçelim. Bakalım aşağılarda ne var.
Şu anda bu göletin üzerinden geçiyoruz. Bilmiyorum. Gel. Bakın at çiftliği yazıyor burada.
Ama hepsini nasıl bitiriyorsunuz ya?
Sallanacak mı? Sallanacak mı?
Anca.
<laughs>